Atatürk döneminde yurdışında yayın yapan Türkistan eserleri ülkeye girişi yasaklanmıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında Türkiye-Sovyetler ilişkileri belirleyici olmuştur. Arşiv belgelerinden takip edebildiğimiz kadarıyla Yaş Türkistan dergisinin ülkeye sokulması yasaklanmış, bu durumun gerekçesi olarak da Sovyet münasebetleri gösterilmiştir. Tüm bu belgelerin altında imzası bulunan kişi bizzat Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Her ne kadar Atatürk döneminde Türkistan ilişkilerini belirleyen durum Sovyet dengesi gibi gözükse de Türkistan'da gerçekleşen hareketlerde Türkiye hep büyük kardeş ve kendilerine yardım etmesi beklenen bir baba figüründe görülmüştür. Berlin'de çıkan Milli Yol Gazetesi'nin Mayıs bin dokuz yüz otuz dört nüshasında bu durum apaçık gözükmektedir. Gazetede Doktor Mustafa Ali Bey, "Bizim Sovyetlere karşı mücadelemizin Türk dünyası için zararlı olduğunu dünyada tek bir adam, yani Gazi söylerse onu dinleriz. Türk milleti be kazandı ise bir kahramana itaat ederek kazanmıştır. Türkiye'yi kurtarmayı bilen Gazi bu işi bizden daha iyi bilir der ve yolumuzdan çekiliriz." diyerek Türkiye'den ve Mustafa Kemal Atatürk'ten beklentilerini açıkça ifade etmiştir.
Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve Türk dünyasıyla ilgili daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.